Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ama bugün şöyle çok farklı bir olayımız var arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alacağız demi alacağız. Daha doğrusu aldım ben arkadaşlar Brawl Pass'i. Oyuna parayı yatırmadan o 3 tane elmas farkını şurada gördüğünüz 20 tane elmasla kapattım. Ve Brawl Pass etkinleştirdim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi tüm ödüllerimiz var. Hatta bakın Gale açtım. Hatta şu Gale'den önceki mega kutumuz var şurada bir tane. Şöyle iki tane mega kutumuz var hatta doğrusu. Bu mega kutuların bir tanesinden arkadaşlar hangi karakteri çıkardım tahmin edin. Bunu da yorumlara yazın. Biraz videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar o karakteri. Çok fazla mesaj geliyor ya. Dur. Neyse. Videonun sonunda o karakter hangisi göstereceğim arkadaşlar. Ve bu arada ben Gale'le hep güç puanlarını Gale'le vererek Gale'i 6 seviye yaptım. Çıkan 4500 küsür para, 4500 küsür mü 4800 küsür mü ne para çıktı arkadaşlar. Toplamı param o kadar oldu. Ve ben o parayla Bibi ile Leon'u Max'a gönderdim. Sadece yıldız güçleriyle Leon'un aksesuarı ve yıldız güçleri, birbirine de sadece yıldız güçleri kaldı arkadaşlar. Parayı bulduğum anda da Nita'yı da yanına ekleyeceğim. Yani 3-6 tane max'ımız birden olmuş olacak. Şu anda neredeyse şu anda bir yıldız gücü çıkarsa 4 tane max karakterimiz olmuş olacak. Neyse. Millet bazı insanlar veriyordu direkt Brawl Pass gelir gelmez 70 liraya şöyle çekiyordu. Babasının, anasının, kendi kartına falan çekiyordu 70 lira. Alıyordu Brawl Pass'i direkt. Ben böyle bir şey yapmadım. Bekledim ve yeni çıkan karakterimizi göstermeyeceğim arkadaşlar direkt. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir max hesabımız oldu. Karakter sayımız 32'den 34'e yükseldi. Çok güzel oldu bir şey bu aslında bakarsanız. Bakın gördüğünüz gibi Gale'imiz burada. Hemen Gale'de arkadaşlar 7 rütbe yaptım. 6 kupa oldu, çok güzel. 17.314 kupa olduk. Ve 56. ödülümüz büyük kutuyla 500 tane güç puanı ve Tüccar Gale'e neredeyse varmak üzereyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş da Tüccar Gale'e varacağız ve Gale'e bir kostümü bedava getireceğiz. Sonrasında da şu büyük kutuları açacağız ve mega kutumuz var, kutularımız var. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Bu ödüllerin hiçbirini almasaydım, sadece Gale'i alsaydım bütün bir sürü Gale güç puanı çıkacaktı veya yıldız gücü falan çıkardı. Ama dün arkadaşlar dayanamadık. Biliyorum bugün alacaktım.
Ama dayanamadık, aldık ödüllerimizi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Artık geçti. 17 elmasım kaldı, üstüne bir de o 20 elmastan sonra çok güzel oldu. Sana teşekkürümü sunuyorum Supercell. Başka da bir sözüm yok. Hadi bakalım. Şimdi Gale ile bir maçımızı atıyoruz. Yanımızda Nani ve B var. Cidden Gale bayağı bir güçlendi ama Sprout yok. Bu arada karşımızdaki adam yeni Sprout çıkartmış. 940 vurmasından belli. Nani öldü ya. Bu arada arkadaşlar yeni çıkan karakterimi videonun sonunda göstermeyeceğim. Siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Eğer doğru bilirseniz size like, hatta bir dakika. Sırf bu yorum attığınız için size like atacağım. Doğru bilirsiniz de ne yapacağım? Tebrikler diye bir mesaj yazacağım size. Onu da söyleyeyim. Eğer yeni çıkan karakterim hangisi onu doğru bilirseniz sizin videonuza tebrikler kazandın yazacağım. Ve yorum attığınız için de size, eğer yorum atacaksınız tabi, tahmin bulunurken yorum atacağınız için size yorum attığınız için arkadaşlar. Hatta bir dakika, ilk yorumu yapana kalp bırakacağım arkadaşlar. İlk yorumun yanında bir de şöyle bir şey de yapacağım tabii ki de, unutmadım. Onu da ilk yoruma kalp bırakacağım. Ve eğer çıkan karakterim hangisi doğru bilirseniz size tebrikler kazandın diye bir mesaj yazacağım. Bakalım kimler doğru bilecek, kimler yanlış bilecek. Ama zaten yorum atarsanız kalbinizi her türlü alacaksınız arkadaşlar. Her videomda söylüyorum, yine de söyleyeyim. İlk yorum atan, yani yorum bırakanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar bırakanlara kalp bırakıyorum. Ya ilk yorum yapanlara. Atıyorum bana mesela küfür etti, argo kullandı. Senin kanalın çok kötü mötü dedi. O zaman kalp bırakmayacağım ama onun dışındaki güzel, her güzel şeyde bile yorumunuza kalp bırakacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Her güzel şey bir kalp bırakacağım. İlk yoruma da kalp bırakacağım. İyi yorumlarda kalp bırakacağım. Karakteri doğru bilene de tebrikler kazandınız diye bir cevap göndereceğim arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Evet, yani Gale şimdi şey kupası oldu arkadaşlar. Gale şimdi şey oldu. 91 kupa oldu.
Ve sanırsam az önce gördünüz. Yanlışlıkla Gale'in üstüne bastım ve yeni çıkan karakteri gördünüz arkadaşlar. Yeni çıkan karakterim Nani ve Nani'yi de direkt güç puanı vererek 4 seviye yaptım. Gördünüz. Artık da tebrikler kazandığınız yazmama gerek yok. Ama tahmin ettiyseniz şöyle bir şey yazabilirsiniz. Yazarsanız yine yani bil abi nani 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 diye yazarsanız, ben bildim ben bildim yazarsanız yine de ona da tebrikler kazandınız yazacağım. Bari hazır Nani görmüşsünüz, Nani'ye de birer atalım bence. Karakterlerin rütbesi düşük olduğu için kolay insanlar geliyor. Bu da benim kupa kasma ihtimalimi arttırıyor arkadaşlar. İki karakteri birden çıkarmam ben zaten 500-500'den edecek yani rahat 1000 kupa. O da demek 18.000 kupa. İkisini de bir günde 500 kupa yapsam karım bayağı inanılmaz. Zaten yeni karakterin hani adlı videomu izlerseniz Nani'nin nasıl bir menzil olduğunu göstermiştim. Ultisiyle ilgili bir çakallık geldi aklıma, şu anda onu deneyeceğim. Şu ulti doldurmak şart tabi. Onu yapabilmem için. Neye kaçıyorsun oğlum sen? Oğlum bak, tokatlaştırma bana kendini, var ya seni bir vururum. Aklın hayalin durur. Uf, son anda kaçtım. 72 can bile kaçmak için bayağı iyi oldu. Şöyle kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Ayıyı vurdum ya. Ayı niye geçiyorsun ki önüme? Arkadaşlar benim amacım ayı değil, Jesse'yi vurmaktı ya. Çok yanlış bir şey oldu ve orada El Primo'yu da çok güzel öldürdüm. Hemen tabii ki de kaçacağım. Hop. Çat. Vay çakala bak. Taretini hemen atıyor. 8 tane elmas ben de şu anda bu takımın tek ümidi benim ama 9 tane elmas doğru, daha güzel olacak. Hadi şunlara biraz vuralım. Çünkü şu an ultimiz acayip önemli iş yapabilir. Vurdum. Kafasına indirdim direkt. Hiç umurumda bile olmadı bunu yaparken. İnanın. Hop, kazanmayı başardık. Jesse bile beni durdurmaya yetmedi de. Başka bir seviye bir bibi çıkarmış.
Nani'nin bir dakika 70 kupa mı lazım? 80 kupa mı lazım? Kaç kupa lazım lan sana? 80 12 kupa lazım. 9 kupa lazım. Ben en iyisi şunu 8 yapayım. Rahatlayalım yani, değil mi arkadaşlar? Hani yani bu bizim için yetersiz kalacak. Aa, iki maç yapmam gerekiyor. Aa, öbürüyle de iki maç yapmam gerekiyordu. Neyse. Sprout koymuş. Nani ile oynuyorsun Allah'ım. En sinir olduğum şey niye bu maç benim Brawl Stars'ta başım. Arkadaşlar ben cidden çok sinir oluyorum ya. Adını, karakterin ismini koyuyor. Başka bir karakterin ismini koyuyor. Başka bir karakterle oynuyor. Bakın takım arkadaşımız öyle. Sprout koymuş. Nani ile oynuyor. Bu nasıl bir mantık ya? Şu Leon'u öldürelim artık, rütbemiz arttığı için adamlar ustalaşmaya başladı. Ama bu Leon biraz noob bir Leon. Ultimi zaten doldurdum. İstersem ittirebilirim. Çat. İttiremedim ama ya. Haksızlık var. Mortis öldü şunu. Ya Mortis pöf sana ya. Evet, öf demeyeceğim artık yani bir tarzım var. Pöf diyeceğim arkadaşlar. Bu da benim tarzım artık. Bunu zaten hiçbir YouTuber'dan duyamazsınız. Pöf size ya diye. Duyamazsınız. İlk defa bir benden duyacaksınız. Şu anda diğer YouTuber'ların söylemedikleri tek lafı ben söylüyorum. Pöf. Öf değil de pöf yani. Pöf sana ya. Öf sana demek yerine pöf diyoruz. Aldılar. Leon çok güzel biçiyor beni ya. Ultim var, ittirebilirim de şu an ittirmemem lazım benim bunları. Nani vur şuna. Ya Nani ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsunuz oğlum ya, niye ölüyorsunuz? Bakın yenilme efektini gördüğünüz gibi uyku moduna geçiyor. Geldi üşüyor. Onu da görmüş oldunuz. -1 yedik. Hesaplaşma gireyim bari. Bu mu kupalarda hesaplaşma daha kolay bence. Hadi bakalım. Hesaplaşma daha kolay oluyor arkadaşlar bu kupalarda. Çünkü elmas kapmacada hani rakibiniz şey olabiliyor. Millet ittirip kaçabiliyorsunuz hemen hesaplaşmada. Yani bir sürü avantajınız var. Ve 56. ödülümüzü alacağız. 600 olur olmaz. Ondan sonra 60'a doğru gidip 60. ödülümüz olan Tüccar Gale kostümüne bedavadan sahip olmuş olacağız. Bakalım. Herkes bende Tüccar Gale, Tüccar Gale var diye hava atıp duruyor. Şimdi biz onları havamıza atacağız. Şu bro'yu bir öldürelim. Tamam. 6 yük oldum. Bence ölmem. Yani ölmemeliyim de.
2295, ondan da fazla vuracağım şimdi. El Primo ne yapıyorsun acaba? Niye önüme atlıyorsun? Ha işte ondan sonra da ölüyorsun ya. O Carl'ın yüklerini alsa bile bir şey yapamaz ki. Ben 10 yüklü bir Gale oldum yani şimdi ayıp. Yani ölecek gibi. Bu ölecek. Oradan geldi. Belki orada yükleri bırakıp da gelmiş olabilir. Ki böyle bir şey olduğunu pek zannetmiyorum. 3 tane sıktım öldü adam lan. Zafer hareketimizi gel yapıyor. Rütbat seviye atlamak üzereyiz. Güzel. Bu haritada arkadaşlar Nani ile oynamamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu haritada Nani'lik bir harita değil arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Bu harita Nani'lik değil. Çünkü Nani burada çok kötü olabiliyor. Her bir menzili vurmuyor. Böyle her menzilini vurabilmesi için geniş bir alana ihtiyacı var. Burada 4 seviye yaptığım için 2415 vuruyor. Normal bir tek bir seviye Nani ise şey vuruyor arkadaşlar. Bu arada Nani böyle iki sandıklara birden vurabiliyor. Onu öğrenmiş olduk. Normal seviye tek yükseltilmemiş Nani şey vuruyor arkadaşlar. Allah bu bir Gale bizi alacak diyecektim ki aldı zaten, aldı bile. Yani 6 seviye. Aha, tam birincilik kupası kadar kaldı. Nani ile vurabilmeniz için geniş bir alan lazım. Şöyle geniş bir alan lazım. Duvara geldiği zaman kısıtlanıyor mermi şeyiniz. Ve rakibiniz daha zor ölecektir. Ve ikili duvarların arasında da ölmeyecek. Öldüremezsiniz. Neyse. Şeye gelelim bir de. Yani ya bu harita uygun da olabiliyor, uygun olmayıp da olabiliyor. Yani normalde bu yükseltilmemiş bir Nani'nin, yani tek bir seviye Nani'nin vuruş şeyi, vuruş hasarı şey olarak yazıyor. 2300 toplamı. Yani daha doğrusu çarpımı. Çarpımı derken şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. 7, 3 çarpı 700 yazıyor. Hani 3 tane mermi attığı için 3'ü var. Bir de 700 vuruyormuş bir mermisi. İşte öyle eden sağ adam bizi kesti. Helal olsun. Altıncılıkta aha, elmas kapmacalık kadar kaldı. Ve bizim elimizde kalan 22 tane şey geldiği anda atlayacağımız rütbe 133 rütbeye ulaşmış olacağız. Şu Spike bizi zorlamasın diye bir Spike'ın üstüne gidiyorum. Spike yaş uf. Spike'ın canı kaçtı arkadaşlar. Ben göremedim ama siz gördüyseniz bunu yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın.
Videoyu durdurup o sahnede bile yorumlarda yazabilirsiniz. Ben o yoruma bile kalp atarım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benim görmeyip de sizin gördüğünüz şeylere bile ben kalp atabilirim. Ben görmedim mesela o Spike'ın canının kaç olduğunu. Spike normalde beni öldürür diye düşünüyordum. Ama Spike'ı biz öldürdük. Çok ilginç. Kaptan Nezar ha Türk. Hop şunu kafasına sıktım ama yemedi. O da bana sıktı. Hop Next Max öldürdük. 10 yükte olduk. Bence tehlikenin dibini buldurum ultiyle diye düşünüyorum. Şöyle kontrolümüzü yapa yapa gidelim diyecektim ki yanlışlıkla duvara ateş ettim. Ben bu adamı öldürmeyi planlıyordum. Amaçlarım bu adamı öldürmekti şu anda. Evet. Mortis beni gitti. Mortis boşa gitti. <laughs> Ne biçim bir gülüş yaptık la. Mortis. The Morto. Ama bir ulti dolduramadım lan, yazıklar olsun lan size. Alt tarafı ulti doldurmak istiyorum ya. Çok bir şey istiyorum arkadaşlar. Haksız mıyım ya? Bir ulti doldurup gideceğim. Şuna niye sıkacağım, seni rahat bırakacağım Mortis ya. Ulti doldurmam istiyorum. Nani de doldurtturmuyor, Mortis de doldurtturmuyor. Sıkıntının dibi ya. Bu tabi adam ulti doldurmuş ama beni öldürebilir. Ha, beni öldürebilir o şu anda. Tabi ön duvarı fakelemezsem, duvara doğru attırıp da fakeleyemezsem, yani daha doğrusu ama fakelersem, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Hiçbir şey yapamaz da. O biraz sıkıntılı iş işte. Güzel atamadı. Mortis'in peşine gitti ama atamadı. Oha, üstüne bir de Mortis'i kesti. Vay terbiyesiz. Benim on yüklü olduğumu anladı tabi Supercell. Ona can basıyor. Supercell terbiyesizlik yapıyorsun ama öldüreceğim adamı niye kesmeme izin vermiyorsun? Çat. 3220 vuruyormuşum. Fena. Evet, birinciliğimizi aldık. 15 tane şey kazandık. Lan 7 taneyle sıyırdık lan. Ulan 7 tane yüzünden yaptığımız işe bak ya. 7 tane yüzünden olan biz oldu ya. Ben Nani ile o fake'leme yapacağım arkadaşlar. Birini keseceğim. Aha, Sprout var. Sprout'a direkt tek atarım ben şu anda. Ha, Sprout değilmiş bu, Nani'ymiş. Abi adamı öldürdüm, adam beni öldürdü lan. Eksi birimizi yedik. Bakalım ne yapacağız? Eksi. Gerçi eksi bir yesem ne olacak ya? Rütbemiz arttıkça işimiz zorlaşıyor arkadaşlar. Bu arada yükseltilmemiş bir Nani Nicat 2004 sanırsam. Ona pek dikkat etmedim. Ben direkt vuruşuna dikkat ettim ve bu 8 bit bize bela olacak herhalde.
8 bit. Bitli. Can basmam gerekiyor şu anda. Hem de acil bir durum söz konusu çünkü şu anda. Orada bir ara konuşamadım, onun için kusura bakmayın. Şeyim biraz arkadaşlar. Yoruldum ya. Dün gece arkadaşlar şey yapmış olabilirim. Belki uyumayıp da ders çalışmış olduğumdan yorgun olabilirim. Ama bu sırf sizin için bu videoyu çekiyorum. Koltuğa ne vurdum ama. Koltuğa ne vurdum ama be. Bir vurdum, Colt ölüyordu. Ama El Primo'yu atacaktım. El Primo'yu attım. Colt yedi hasarımı. Böyle bir güzellik yaşadık. Oğlum bak beni rahat bırak. Zaten öleceksin oğlum. Tek atışlık canın var. Daha neyin peşindesin acaba? Bir yere pusuyorum arkadaşlar. Şu anda buraya pustum ben. Hadi be, duvarı patlattım. Kesin ya ışınlanabilir ama ben taret'i tek attım. Taret'i tek attım oğlum. 8 bite 2 tane vursam ölecek zaten. Ölmedi. Çünkü 1600 küsür vurdum. O yüzden ölmedi. Bir daha 1600 vursam gene ölmeyecek. Biraz can bastım da ultimi doldurayım ya. Şu adamı bir fakeleyelim. Değil mi? Ha, ölmüyor. Dipten vurunca çok fena hasar veriyorsun. Bak Nani. Nani'yim oğlum bak, kafamı oynatma benim. Vallahi bir sıkarım ölürsün gidersin ha. Bir daha da gelemezsin bu maça. Bence benimle uğraşmamalısın 8 bit. Ateş etme de o canın da olsun lan. Tamam. Ultiyi doldurdum arkadaşlar. Şu anda buraya pusuyorum. Ve Nani'nin ultisini atıyorum. 8 bitin kafasından vurup tek atıyorum. Tamam. Birincilik daha. Ve oyun bizim 23 kupa birden geldi. 60 tane şey geldi. Güzel. 17.362 kupaya ulaştık arkadaşlar. Şimdi bakalım bir birincilik daha almamız şart. Aldığımızda 72 olacağız. Evet, ben videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar onu 400 yapacağım. 17.400 olacağız. 3 vuruşta almayı başarıyorum yani. Naniyim oğlum. Seviyesiz bir nani olsam bile yine de tek at 3 vuruşta alabilirim. Çünkü matematik hesabı yaparsanız bile tutar bu. Arkadaşlar gözüm şu an sulanmaya başladı garip bir şekilde. Yanıyor. Gözümün içi yanıyor şu anda.
Aslında bu videoyu çekmeden önce uyuduydum. Uyumuştum, uykumu da aldım. Ona rağmen niye böyle bir şeylik yaşıyorum bilmiyorum. Ama öleceğim şu anda. Ölebilirim. Ölmüyorum. Helal. İyi kaçtım ha. Öldürdü ya. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. 3 kupamızı aldık. Sanırsam parlaklıkla alakalı. Evet, parlaklığımız çok fazlaymış. Neyse dursun böyle canım. Siz daha iyi görüyorsunuz sanırsam. Eğer gözünüze çok parlak geliyorsa hatta ben biraz kısayım. Kıstım. Bir maç daha atıyorum. Üçüncü olmam şart. Adam beni öldüremeyecekti ama ya ben onu öldürecektim. Oradan da birincilik kolay olacaktı. Karşımdaki adam benim seviyemde olsa bile beni öldüremez. Jackie var. Jackie sıkıntılı eleman. Ben şu Mr. P'yi bir alsam çok rahat edeceğimi biliyorum. Ama Mr. P'ye şu anda alamam arkadaşlar. Güçsüz bir şeyden farkım yok ya. Ha, eksi yedim mi? Eksi yedim muhtemelen. 0, evet, kollar ve bacaklar içeri giriyormuş. Hani efektini tekrardan görmüş olduk. 0 kupa verdi. Bu çok güzel oldu. Şimdi bir eksi 4 falan verseydik daha o boyuta gelmedik ama verseydiler çok sıkıntı olacaktı ki veremezdi de. Sanırsam daha o boyutlara gelmedik. Geleceğiz ama yavaş yavaş. Gidiyoruz yavaş yavaş o boyutlara gidiyoruz arkadaşlar. Lan öldürme lan. Max içimizden geçti arkadaşlar. Bu sefer eksi yiyebiliriz. Eksi 2 yedik. Bu video fazla gerektiğinden fazla uzun oldu. Ama geç. Zaten ben o sahneleri keseceğim arkadaşlar. Siz izlemezsiniz. Çat çat çat. Bazı videolarımın kısa olduğundan dolayı bu videoyu uzun tutuyorum. Yani bu video normalde bir saat olabilir belki, bile bilmiyorum. 50 dakika olacak normal şartlarda. Ben keserim arkadaşlar onu, bir yarım saate falan düşürebilirim. Öyle bir ihtimal var. 4 yüklüyüm. Şu emzi ölebilir belki şu an bana. Hop hop. Öl bakalım sen şöyle. Güzel. Oo, oyunda bul var. Bul beni bulmadan ben onu bulmasam iyi ederim. Bul Jackie'yi buldu. Ama bizim şu Bull'u ekip olarak öldürmemiz lazım. Kaçma Jackie ya. Uğraştırma beni. Zaten şuradan vursam öleceksin.
Hayır ya, ulti boşa, yanlışlıkla ultiye basmışım ya. Öldüreceğim adamı öldüremedim senin yüzünden. Gel, gel buraya Jackie. Jackie sana ceza. Bu hafta sana bir oyun yok ya. Jackie terbiyesizsin sen ya. Öl ya. Ha şöyle 12 yüklü yap beni. Muhtemelen diğer herif yasaklanıyor. Ya da intihar etmiş, intihar ediyor bile olabilir şu anda. Hala yaşadığımı gördüğü için intihar ediyor olabilir. Ne oldu? İntihar etmiyormuş. Burada bekliyormuş. Yazık canım, bir 3 yüklü lan. Ben de benim El Primo seviyesini düşündüm. Direkt tek yüklü diye düşündüm. Aha, herif zaten ölecek ki. Şöyle ultimizi atıyoruz. Ultimizi de vuruyoruz. Gaz da vuruyor, bize yardımcı oluyor. El Primo'yu hemen öldürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ona biraz işkence çekeceğim. Çektireceğim ama öldü. İşkence çektireyim dedim, hemen öldü. Evet, o da vurdu zaten bize. Önemli olan bu. Öldürmeyi başardık. Ve 800 rütbeye ulaştık. Seviyemizi de atlamış olduk. 412 olduk. Şimdi bir de Gale kaçtı. Bir de Gale'e bakalım. Gale de 8 seviye. Rütbe daha doğrusu ne seviyesi de? 6 seviye. Yani ilerlerinde şöyle 2 seviye var. Neyse bu önemli değil ama. Bir tane de şöyle Piper'la bir maç atalım. Hesap tek elmas kapmacada. Çünkü Piper'da 21 rütbe olmaya acayip yakın. 7 kupa kalmış. Çift hesaplaşmada olacak bir şey değil bu. Burada olmaz olacak ya. Olmazsa var ya. Kupa düşmek istemiyorum. Bu maçı kazanmak zorundayız. Bir seviye Spike'tı sanırsam o. 2400 canı vardı, hatırlamıyorum, bilmiyorum ha. O Spike'ın kaç canı vardı da ben ona bir vurdum tek yedi arkadaşlar. Cidden ha. O maçın şeyini bir yazın ya. O Spike'ın canı kaçtı? Şu an öldürdüğüm elmas kapmacada öldürdüğüm değil. Hesaplaşmada yanına gideyim, bana sıkıntı yaratacak dediğim Spike'a ateş ettiğimde Spike tek yedi. O Spike benden tek yedi. Nani ile oynadığım o maçta. I you see you from S. Ne alakalı? Öldük lan. Frank öldür şunu. Adam yapıyor ya. Yargı dağıtıyor bu Frank'in ultisi. Ben diyeyim arkadaşlar. Ben bunları koruyacağım. Kaybetmek istemiyorum.
Frank inşallah ölmez. Diyeceğime ben öldüm. Ölmez dedim, ben öldüm lan. Sırf şov olsun diye şöyle bir hareket yapıyorum. Gidiyorum o tarafa. From S C U. Güzel. 10 ölmedi. Onları korumaya başardık. Penny de başardı Frank'i korumayı. Ve artık Piper artık 551 kupa. Hayırlı uğurlu olsun. Sezon bitince artık Piper'dan da 70 tane alacağız. 381 oldum, gayet iyi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi sahneleri keseceğim. Sizin için sırf bu saat 28 değil 29'a düşüreceğim arkadaşlar. Neyse, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde buralara kadar geldim. Bu arada arkadaşlar teşekkür ederim size. 27 abone olmuşum. Teşekkür ederim. 25'te düşmüştük. 27 geri çıkmışız. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.